Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bu konu var ya, bu konu Recep Tayyip Erdoğan ve danışman kadrosunun ekonomide faizi enflasyonun sebebi sayma konusu. Bu konuyu gerçekten çok tartışmamız gerektiğinin farkına vardım. Sizlerin içinizde de Recep Tayyip Erdoğan'ın ve onun ekonomi danışmanlarının doğru düşünmüş olabileceklerini düşünenler var. Olabilir. Olabilir, olmaz demiyorum. Ama her zaman da bir şey söylüyorum. İktisatta da bazı gerçekler matematik gerçek gibidir. Anlatayım. Enflasyon Merkez Bankası tarafından kontrol altına alınamaz, denetlenebilir. Yani Merkez Bankası enflasyona şu kadar olacaksın diyemez. Ama Merkez Bankası isterse faizlere şu kadar olacaksın der. Merkez Bankası dövize şu kadar olacaksın diyemez. Ama Merkez Bankası şeye, e, faize şu kadar olacaksın diyebilir. Yani Merkez Bankası faiz, döviz, enflasyon üçlüsünden ikisini kontrol altında tutabilir ama onlara şöyle olacaksın diyemez. Faize niye der? Diğer ikisini denetimi altına alabilmek için der. Enflasyon neden olur? Anlattım. Arz talepten dolayı olur. Arz vardır, yani mal ve hizmet üretimi vardır. Fakat bankaların verdiği kredi miktarı o ülkede tasarruf edilenin çok üzerinde olduğu için, yani piyasada arz edilen mal ve hizmete olan talep arz ve hizmetten, arz edilen mal ve hizmetten çok fazla olduğu için fiyatlar yukarı çıkar. Tersi ise zaten aşağı düşer. Döviz de bir mal ve hizmettir. Döviz bir maldır, bildiğiniz bir aynen bugünün dünyasında bir metadır. Eğer dövize ihtiyaç var ise ki Türkiye'nin çok borçlu bir ülkedir. Türkiye çok borçlu bir ülkedir. Dövizle borçlanmış bir ülkedir. Ve bu ödemelerini Türk lirasıyla yapamaz. Neyle yapacak? Yine dövizle yapacak. Nereden bulacak dövizi? Satın alacak. Aynı arz talep dengesi devreye girer, kanunu devreye girer. Dövize ne kadar çok talep varsa ve fakat döviz azsa dövizin fiyatı yükselir. Yani bir, bir bakıma dalgalı kur sisteminde minik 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 devalüasyonlar. Tabii bazen minik minik dediğimiz zaman birden yüzde üç, yüzde beş de olabiliyor. Gördüğünüz gibi gün içinde yüzde iki, yüzde üç yahut da olabiliyor. Şimdi bir defa bunu lütfen kabul edelim. Başka neden olur enflasyon?
O ülkenin hükümetleri topladıkları vergiden, vergiden çok daha fazlasını harcarlar. Yani yüz lira vergi toplarlar, yüz on beş lira vergi harcarlar. Yine enflasyon olur. Ne yapar devlet? Ya vergileri arttırır, ya yatırım harcamalarını kısar. Bazen hem vergileri arttırır, hem harcamalarını kısar. Bir defa burada mutabık olalım. Şimdi bu kuralların dışında hiçbir tedbir enflasyon ve dövizin yükselişini ya da düşüşünü engelleyemez. Döviz bollaşmışsa, ithalat düşmüşse, ihtiyaç düşmüşse dövize, daha az borçlanmışsanız, yabancı sermaye gelip borç olarak gelmemişse, kendisi gelip Türkiye'de yatırım yapmış ise ya da Türkiye'den hisse senetleri almış ve istikrarlı bir ülke ise, burada da kalmış ise dövize talep düşer. Dövize talep düşünce de T L döviz karşısında çok da fazla değer kaybetmez. Ya da enflasyon kadar değer kaybeder en çok. Daha fazla aşmaya kalktığı zaman da, enflasyon yukarı gitmeye kalktığımızda da bu sefer de faiz kılıcını çeker Merkez Bankası. Tekrar enflasyonu baskılar. Ne yapar? İşte bankaların kredi vermelerini zorlaştırır. Onlara kendi verdiği faizlerin oranını yükseltir falan filan bir şey. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yapmadığını yapar. Ya da Merkez Bankası'nın bir ara Tayyip Erdoğan baskısından dolayı yapmadığı halde sonunda bak şeyi pabucun pahalı olduğunu görüp de faizleri yükseltmesi gibi ama geç kalması gibi olur. Şimdi yine geç kalıyor Merkez Bankası. Cumhurbaşkanı'ndan talimat bekliyor. Böyle merkez bankacılığı olmaz. Olmaz, olmuyor nitekim. Ha, bu konuşmayı yaparken ne, ne vaziyettedik bilmiyorum. Ama eğer gerçekten Haziran'ın yedisini mi onunu mu işte para kurulunun toplantısını bekliyorlarsa faizlerle ilgili o günde arttırmazlarsa bu piyasalar seçim gününe kadar perişan olur. Yok, esas amaç zaten seçime sadece on gün kala doları beş lira yapıp halkı ayağa fırlatmaksa, delirtmek, çıldırtmak, isyana zorlamaksa ki Devlet BAHÇELİ cezaevlerini isyana davet etti biliyorsunuz. Hükümet de halkı isyana davet edebilir ki seçimi ertelesinler diye. Eğer buysa bu bir felakettir. Aman ha! Aman ha ülkeyi yönetenler, bunu aklınızdan bile sakın ola geçirmeyin. Ya da diğeri, geçtiğimiz günlerde de ve çok defa söylediğim gibi Recep Tayyip Erdoğan şu anda popülizm yapıyor. Yani halk dal kavukluğu yapıyor. Halka umut veriyor. Ben tekrar tek başıma gelirsem bu sistem değişeceği için, yani başkanlık sistemine geçeceğimiz için Merkez Bankası'nı ben kontrol altına alacağım. Her şeyi ben kontrol edeceğim. Merak etmeyin, faizleri de dövizi de enflasyona düşüreceğim diyor ise, halkı, halka umut veriyorsa şuna hazır olun.
Seçimlerden sonra ertesi gün faizler belki de büyük ihtimalle dört puan birden artırılacaktır. Bu ise piyasaların şrak diye oturması, bütün kredi taleplerinin düşmesi demektir. Ama bununla beraber de döviz kurlarının düşmesi, enflasyonun da düşmesi ve haliyle bir süre sonra da faizlerin de düşmesi demek olacaktır. Peki halk? Halk kemer sıkmak bir tarafa, pantolon paçalarını bile sıkacaktır. Onu da lütfen unutmayın. Çünkü yepyeni vergiler gelecektir. Yepyeni vergiler. Kamu yatırımları neredeyse sıfırlanacaktır. Başka çaresi yok. Ve mecburen iç tasarruf oranı miktarı artırılacaktır. Anlaştık mı şimdi? Bir daha bu konuda çok daha fazla şey anlatırsam artık işin cılkı çıkar. Bırakın da lütfen başka konulara gireyim. Bu burada bitmeli artık. Faiz enflasyonun sebebi değildir. Faiz enflasyonun sonucudur. Cumhurbaşkanı da bunun böyle olduğunu bilmektedir. Ama bunu böyle söylediği zaman kamuoyuna, kendi seçmenlerine en azından mahcup olacağı için söylememektedir. Ama tekrar seçilirse biliniz ki yirmi beş Haziran yap- sabahı yapacağı tek hareket faizin enflasyonun sebebi değil sonucu olduğunu kabul edip faizleri yukarı fırlatmaktır. Bu kadar basit. Hoşça kalın benim canlarım. Hoşça kalın kardeşlerim.